Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıdaki şekilde sürekli basınç merkezleri gösterilmiştir. Sürekli basınç merkezlerinin dağılışında etkili olan temel faktörler aşağıdakilerin hangisinde bir arada verilmiştir? Şimdi atmosfer basıncı dediğimizde neyi kastediyoruz bir bakalım. Suyun altına daldım, kulaklarım acayip çınladı. Bu basınçtan bahsetmiyoruz. Uçağa bindim ve kulaklarım çınladı, kabin basıncı, bundan bahsetmiyoruz. Bizim bahsettiğimiz basınç şu: dünyanın etrafını saran bir gaz tabakası var. Bu gazların yeryüzüne uyguladığı ağırlığa atmosfer basıncı diyoruz. İşte sol taraftaki şekilde dünya üzerinde oluşan sürekli basınç merkezleri var. Bunların temel sebebini arıyoruz. Bakın, ekvatorda yıl boyunca termik alçak basınç var. Neden? Çünkü dünyanın küresel şekline bağlı olarak ekvatorda hava yıl boyunca sıcaktır. Sıcak olduğu için ısınan gazlar genleşir ve yukarıya doğru çıkar. O yüzden yeryüzüne çok fazla ağırlık uygulamaz. Ekvatordaki alçak basıncın sebebi havanın sıcak olması. Aynı mantıkla kutuplara gidiyorum bakın. Kutuplarda da yıl boyunca termik yüksek basınç varmış. Neden? Çünkü dünyanın küresel şeklinden dolayı buralar soğuk. Soğuk olduğu için ne olacak? Gazlar soğuyup aşağı doğru inecek ve yeryüzüne daha fazla basınç uygulayacak. O yüzden ekvatorda ve kutuplarda görülen termik basıncın sebebi dünyanın küresel şekli ve buna bağlı gelişen sıcaklık değişimidir. Peki 30 ve 60 enlemlerinde oluşan basınç merkezleri neyle alakalıdır? Bunların sıcaklıkla hiçbir alakası yok. Burada dinamik basınç diyor. Bu dinamikliği sağlayan şey dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi. Dünya kendi ekseni etrafında dönerken bazen gazlar sıkışır ve aşağı doğru iner, 30'da olduğu gibi. Bazen de karşılaşır ve yukarıya doğru çıkar. O yüzden dinamik basınçların karşısına da dünyanın günlük hareketi diyorum. Peki buna da günlük hareket diyelim. Peki basıncı etkileyen sadece bu iki faktör mü var? Yani dünyanın şekli ve günlük hareketi mi? Hayır. Yükselti de basıncı etkiler, yer çekimi de basıncı etkiler. İlerleyen sorularda bunlara bakacağız ama kabaca dünyada oluşan, dünya genelinde oluşan sürekli basınç kuşakları dünyanın şekline bağlı sıcaklık 0 ve 90'a termik dedim. 30 ve 60'a da günlük hareketten dolayı dinamik dedim. O yüzden sorumun doğru cevabı A seçeneği oldu. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.